Hello, everyone.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Adını bulamadığımız oyunu oynayacağız.
ip çekmece.
Ben ona rap yazdım.
Rap mi?
Check it, check it, check it, check check. Check it, check it, check it, check check. Check it, oh yeah, check it, check check. Bu ne?
Peçete.
Sebep?
Kötü şeyler de var ya içinde. Evet. Keşke olmasaydı.
Oyunu ama söylemedik ki.
Söyleyelim.
Bak orada şey var, Alp var. Alp'le Sevim'i anlat bakayım. İlla ki bir Alp'le Sevim izliyordur bizi.
Tamam.
<laughs>
Şimdi çeşitli ödüller ve cezalar var.
Şimdi burada.
Buradan bir tane ipi çekecek böyle. Bu ipin hangisinde olduğunu bilmiyoruz. Bunların içinde de ne olduğunu ha ben biliyorum da hani hangi sırada olduğunu bilmiyoruz. Çekeceğiz, hangisi gelirse işte ne varsa yiyecekse yenecek, içecekse içilecek, atılacaksa atılacak gibi. Başlayalım mı?
Taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Ama geçene başladı, ben şimdi
Hayır, hayır.
Geçen yok ki.
Geçen geçmişte kaldı.
Evet, geçen yok.
Geçen bitti bak.
Evet, geçen geçmişti galiba. Hadi.
Geçen bitti. Kaç tane?
Bir kere değil mi? Yes! Ben başlıyorum.
Olmadı olmadı. O önce yaptı.
Hayır, ben yaptım.
O önce yaptı, sen sonradan yaptın.
Tamam. Yes.
Yine yani yapacak bir şey yok artık.
Ben başlıyorum.
Şimdi evet.
Let's start.
Korkma, belki de güzel bir şey çıkacak. Çek bakalım, geliyor geliyor. Aha!
İnşallah acı bir şey çıkar.
O ne, kağıt çıktı.
Hediye kutusu.
Hediye kutusu. Hediye kutusunda ne vardı hemen söyleyeyim, şöyle içi dolu. Hediye paketi içinde işte bunlar var.
Oo.
Yani çok da iyi bir şey mi? Daha da bayağı bir şey var. Yiyecek mi hemen?
Hayır.
Ye ye.
İyi tamam, o zaman bunu yiyorum. Hayır, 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 hayır arkadaşlar, lütfen verir misiniz?
Paylaş ama ya, siz kardeşsiniz ya. Alabilirsin ablacığım.
Ama ben o zaman
Onunla kardeş değilsiniz. <laughs> Tamam, yiyebilirsiniz ya, yiyebilirsiniz,
aldım.
Ya.
yiyebilirsiniz. Ufak ufaktan yiyebilirsiniz.
Tamam, ben bundan yiyeceğim.
Bana da ver. Ben çekiyorum.
Evet, sıra kimde?
Ver.
Şunu alayım mı?
Evet, alabilirsin.
Al.
Şunu da alayım. Kafa karıştırmasın.
Çekiyorum.
Baba içine koy.
Tamam, geliyor, geliyor, geliyor.
Kesin kötü bir şey çıkacak bana tekten ya. <laughs> Ben bunu aşırı severim bu arada.
Yalnız bu enteresan bir şekilde limon seviyor. Limon lover.
Limon lover.
Bir saniye. O zaman şöyle yapalım. Açar mısın ağzını? <laughs> Pardon, özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Ağzına. Şöyle ağzınaydı ya vallahi.
Ya.
Tamam bir daha.
Hakikaten seviyor ya. Gel kız gel. Kusura bakma.
Ya yüzüme nasıl atmayı başardın onu?
Ne bileyim ben sıktım gitti işte ya.
Baba sen de.
Ben yapmayayım siz yapın. Belki bir tane çekerim. Sıra.
Ben bu.
Sen yiyorsun ya. <laughs> Ne oldu, ne vardı onda gözükmedi. Gözüktü mü?
Görmedim.
Biz gördük.
Çek.
Gördünüz mü? Ne var?
Geliyor.
Eyvah. Eyvah.
Şey.
Ben biliyorum bunu. Ben biliyorum bunu. Öykü.
Şaka mı bu ya?
<laughs> Öykü. Bir dokunsana. Bir dokunabilir miyim? Bir kere dokun.
200 avro.
<laughs> Bir kere dokunayım. Allah'ım 200.
Ne alacaksın? 200 avro ne yapıyor?
6000 falan.
6400 6400 para yapıyor.
Ora yani işte ora.
Gel canım. 6400 lirayla ne almayı düşünüyorsun?
Ablana doğum günü hediyesi almak ister misin?
Senin doğum günün ta... Bu çocuğunki daha önce.
Benimkine 3 ay 19 gün kaldı.
Bak sayıyor. 3 ay 19 gün.
Hediyemi şu üstüne hemen koyayım.
Ne almayı düşünüyorsun o parayla? 6000 TL'cik.
3000 TL daha ver, Apple Watch alayım.
Koy koy. <laughs> Bence sana şey doğum günü hediyesi alsın, daha güzel olur.
Ben peki.
Hayır.
Şunu değil mi? Kaldırayım şunu ya. Hoppa. Şimdi sıra masalda. Hadi bakayım masal.
Allah'ım inşallah kötü bir şey çıkar.
Öykü.
Oo.
Ay düşüyordum.
Buyurun.
Limon üstü biber mi?
Yani domates, yo biber ya bu. Biber turşusu. Ya inan acı mı değil mi bilmiyorum ha.
Babaanne falan mı gönderdi? Acıdır o zaman.
Adana'dan geldiyse acıdır. Annen mi?
Ye bir sürü. Isır kocaman.
Sen misin?
Isır kocaman. Ve de ben çok
Ama bu sert değil ki.
Ay.
Yumuşak evet. O diğer biberlere benzemiyor. İçi dolu mu acaba değil?
Amca peçete ver. Sıçramışlar şimdi domates bir sıçrar ben.
Ha, acılığından korkmuyor da sıçrar diye şey yapıyor bak. Oo, yapıştırdı evet.
Ama küçücük ısırdı.
Tam Adanalı ya.
Ha, acılığından değil, ben biber sevmiyorum.
Ha. Ama ikinciyi de ısırıyorsun. Evet, neler kaldı acaba? Çok sürpriz.
Çekiyorum.
Ben hayır. Kafam koyuyorum bunun içine.
Hayır. Hayır, hayır. Bu yumurta ne anlama geliyor biliyor musun? Hayır.
Ne? Yiyeceğim mi?
Yiyeceksin.
Hayır.
Çek, çek, ben.
Neden bu kadar üzüldün?
Yok ben yerim. Yerim arkadaşlar yerim.
Çiğ yumurta çünkü.
Ama ağzına geviremeden yapman gerekiyor.
Kız.
Direkt lops diye yapacaksın öykü.
Gerçekten mi? Kabuğu düştü. Bu ne? Baba bir şey var içinde.
Kabuk değil o, kabuk değil.
O civciv.
Baba ben onu yemem.
Yiyorsun.
200 şeyini vereyim hemen.
Ha, şöyle satabiliyorsun.
Evet.
Bana ver.
Hayır, hayır.
200'ü ona ver, o yesin.
Yiyeceksin. Hayır sen yiyeceksin.
Bana ver, ben yiyeyim.
Tamam sen ye.
Sen onu bana ver. Ben bunu içeyim.
Tamam.
Sen al.
Hadi iç.
Benim ama bak. Benim, tamam mı? Geri almak falan yok yani.
Tamam aldım işte.
Benim bu.
Tamam ben içeceğim, ben içeceğim, ben içeceğim.
Para ağır bastı. <laughs>
İçeceğim, çıkar ben içeceğim.
Alayım, tamam koy.
Görüyor musunuz şunu ya?
Para ağır bastı.
Ama içinde bir şey var.
Civciv öykü.
Kızım yok, o civciv ya.
Bak gerçekten bir şey var.
Tamam kızım, o bir şey değil ya.
Ya ben onunla istediğim şeyleri alacaktım. Niye böyle şey yapıyorsun?
Kusarsam
Kusarsan onu da çekeriz.
Hayır ama çıkarmak yok. Çıkarmak yok. Aa!
Yok zaten çıkaramaz. Gitti mi gitti o.
Tekleyeceksin bak.
ben bunu yemem.
<laughs>
İçine tükürdüm. Başkası yemesin diye.
Bekle bekle ben yiyeceğim.
Bu arada yumurta <laughs> bütünüyle duruyor. Çiğniyor ya. Yut yut.
Ve
Yedi. <laughs> Gitti.
Ama bir şey diyeceğim. Ama of ya. Ben bunu içmiş saymak istemiyorum. İçmiş saymıyorum ben bunu. Yok bir daha içsin. Ben içmiş saymak istemiyorum bunu.
<laughs> Kaldı iki.
Of ya ama büyük haksızlık. İlk başta bana vermişti. Görüyor musunuz?
Bir saniye. Bir tane de ben çekeyim ya.
İğrenç bir şeymiş ya.
Ya ben çekeyim.
Olur mu?
Ben çekeyim.
yumurta çıktıktan sonra çekiyorsun abi.
İlk ben çekeyim.
Ha.
Ben çekeyim sonra sen çekersin. İnşallah bu sefer.
Bakalım. Buna da yumurta.
Bizim
Ya ben istiyordum onu.
Ne yapayım?
Yumurta var, yumurta var.
Masal, oyuncağını ben alayım mı?
Hayır.
Bakayım. Kinder Joyce.
Oyuncağına bakayım da ben. Sen sakın yeme. Yeme. Sakın yeme.
Bu ne?
Ha, yiyeceği buymuş zaten. Oyuncağı o.
He.
Bak yemek yeri böyle.
Bakayım.
Ha, bunlar yiyecek kaşığı.
Kaşığını alayım. Artık kartına yapıyorlar.
Ve ben açayım babiş. Almayacağım merak etme.
O yemeğini aldı, o oyuncağını aldı.
Beni. Pardon.
Bana bu kaldı.
Yo vermiyorum, vazgeçtim. Tamam 200 euroyu ver, ben sana oyuncağı vereyim.
Yuh.
Sen.
Mezarcı çıktı.
Vallahi.
<laughs> 200 liraya
Ay bu ne ya? Çok
Ver.
Kinder sana.
üzülmüş.
Ver bakalım.
Ben çikolatamı yemeye devam edeyim.
Aa! Ay ne kadar annen çıkmış. Ne kadar sevimli. Bak.
Ne o be?
Sevimli ayı.
Düştü.
Çok sevimli. Bir tane ben çekeyim mi? Çekiyorum.
Hı hı.
İki tane kaldı zaten.
Bir tane sonra benim zaten. Çek.
Tamam. Bunu çekeceğim ya.
Tamam.
Gel bakalım. Balık geldi.
Doldurmayı mı unuttun? Bilerek mi boş bıraktın? Aa,
Yok öyle. Yok öyle. Ben.
Bir daha deneyeyim ya.
Hayır hayır hayır.
Bir daha belki dolar. <laughs>
Ya boş çıktı bana ya.
bir şey diyeceğim. Şimdi dördüncüyü mü çekmiş oluyor? Bana ver.
Evet.
Ne çıktı?
Hayır.
Jelibon.
Bakayım. Diş o diş.
Yok.
Diş değil mi kız?
Jelibon işte.
Jelibon işte.
Ama diş.
Gerçekmiş tamam.
O beleş hayır.
Diş jelibon değil mi bu?
Bakayım.
Evet. <laughs>
Bir şey diyeyim, tam tersi olması gerekmiyor muydu?
Orada mı? Normal.
Bence diş renklerinin. Şu et rengi, alttaki et yaptıkları şey diş rengi.
Haklısın.
Bu arada en güzel şeyler bana çıktı, sadece yumurta hariç.
Yumurtayı da yemedi bu zaten.
Yemedi ki, çalkalı tükürdü.
O zaman bence buna bir ceza vermemiz lazım.
Bence 200 eurosunu.
Ha 200'ü bana verin.
200 euroyu alalım.
Bu da 200 lira. Bir saniye.
Bence 200 euroyu bölelim.
Sen hayır 200 lirayla ne alıp veremediğin var? Bir şey alacaksın sen. Ne alacaksın?
Evet, alacağım bir şey alacağım.
Söyle ne?
Paten alacağım.
Ay!
Yok parfüm alacağım.
Ay! Hayır! Hayır! Vermem. Vermem.
Tamam parfüm alırım, ikimiz kullanırız.
Vermem.
Yok parfüm alacağım.
Vermem. Vermem.
3 tane parfüm alacağım.
Kızım pateni söyle. Şey alsın. Volkan abi.
Niye ben alıyorum ya? <laughs>
Alaka arıyorum ya.
Ben almam onu söyleyeyim mi? Volkan abi ne alacaksa al.
En ucuzundan alırım.
Ha o zaten onun evi paten sürme yerine de yakın piste.
Yakın. Ha.
Buz pistine. Parfüm de şöyle yaparız.
Doldururuz abi parfüm. Doldurma alırız.
Doldurmacılar var.
Çok güzel.
Çok güzel. Sana bir şey birebir yapıyorlar ya.
He aynı. Geçen bir sıkmışlar.
Ya birebir yapıyorlar.
Aynı dedim. Sağ Apple Watch istiyorsan onu da birebir kopyası.
Ya bir saniye şimdi bu oyunda sevinmedin mi?
Yok yok.
Sevindiğin bir şeyler olmadı mı?
Şu yumurtayı yemeyin.
Yiyemedin diye.
<laughs> Yemedim diye. O yumurtayı sen yedin de.
Ha ben niye yiyorum ya?
O niye yemiyor ya?
Sana ceza vermiyoruz. Ya arkadaşlar biz bu arkadaşa bir ceza vereceğiz.
Evet ya.
Ya ama ne yapayım? Yutsamaydım dona kadardı.
Ama kızım yiyemedin onu ceza yani ne çıkar? Bunu yiyorsun ama.
Tamam al bu senin olsun.
200 euroyu geri ver.
Hayır.
Tamam.
Ver.
Verdim.
Ver dedik.
Neyse bu kavga bitmez.
Yüzünü bana.
Biz kapatalım, cezasını biz vereceğiz Öykü'nün.
Çikolatalarını gözünün önünde yiyeceğiz. Değil mi baba?
Bir
Bak anca bunu veririm.
bir veda edin de.
200 euroya.
Sonra yiyeceğiz.
Aynen aynen.
Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah beğenmişsinizdir videomuzu. Evet, Öykü de yumurtasını yemedi ama olsun, bir dahaki videoda yedirmek üzere.
Gel kız.
Görüşürüz. Görüşürüz. Aa, baba!
Al al al.
Baba!
Kaç kız kaç. Orada durma. Geliyor. Masal geliyor.